Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer oynayacağız. Bu oyunu belki bilenleriniz vardır ama bilmeyenler için hem biraz tanıtmak hem de kendi aracımı göstermek istedim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu oyunu bana bir arkadaşım önerdi. Ben de denedim. Gerçekten çok hoşuma gitti. O yüzden dedim ki hem sizlere de göstereyim. Belki siz de oynarsınız. Birlikte eğleniriz. Bu oyunda bir sürü farklı şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece park etmek değil, aynı zamanda araba alıp satabiliyorsunuz, modifiye edebiliyorsunuz, farklı görevler yapabiliyorsunuz, hatta nakliyecilik bile yapabiliyorsunuz. Benim bu oyunda bir tane büyük aracım var. Videoda gördüğünüz araç bir Transit. Maalesef daha iyisini alamadım çünkü oyunda para biriktirmek biraz zaman alıyor. Aslında daha farklı bir araç almak istiyordum ama şimdilik elimdeki bu yine de işimi görüyor diyebilirim. Büyük olduğu için özellikle yük taşırken çok işime yarıyor. Bu Transit'i almak için bayağı uğraştım. Oyunda para kazanmak için park